Şarkının devamını getirebilir misin? Getiririm amına koyayım.
Zilla'ya tekrar hoş geldiniz. Şarkı sözlerini tahmin etmeye çalışın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Eğlenceye hazır mısınız? Hadi
Hazırım. Hazırım eğlenceye hadi.
başlayalım.
Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap.
Sokak sokak. Vallahi yok hesap kitap.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz?
İçimde yan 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 benimle.
Hadi.
Sus da söyleyek amına koyayım. Aklımdan götürdü ya.
Vallahi yok hesap kitap.
Kitap.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz? Hadi tahmin
İçinde abi ama bu adam konuşursa ben söyleyemem ki ya.
edin.
İçinde
İçimde avaz avaz yan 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 benimle.
yan benimle.
Ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan
Bak yersiz nasıl olsa yoldan döndürmez ki. Niye neden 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 aa.
döndürmezdin. Niye, neden, neden, neden?
Tamam burayı bildik. Muhtemel aşk için virane oldum aman aman.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Virane oldum aman aman.
Ama bu arada dayı konuşursa olmaz. Sana ben tutuşur kül olurum. Isırınır sarıdır sana ben yar olurum.
Sürerim alayı, savaşır uçuş olurum yarısı hatırlatır. Sen kapımı çalansızın gir içeri.
Kapımı çalansızın gir içeri.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Sözlerinin yanındadır benim için.
Her zaman başımın üstünde senin yerin. Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın.
Bir kibrit çak kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın. Sana kelimeler kalsın.
Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın.
Ben de yangınlar gördüm öylece bırak beni.
Gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkmazsın.
Bu şarkıyı tamamlayan kelimeler hangileri?
Yak kurtar kendini.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Benimki daha güzel bu arada. Sen ateşten korkmazsın. Yak kurtar kendini. Benimki daha güzel.
Uçur beni rüzgar, toz taneleri gibi buradan uzağa doğru.
Yar taneleri gibi buradan uzağa doğru. Kafkef. <laughs> Bilmiyorum bunu.
Gel beni kurtar, alalım başımızı gidelim uzağa doğru.
Hiç kimseyi sevmemek
Seni bir ceceliste sormuşlar kaç kardeşsin diye, 33.159 kardeşiz demiş. Orayı da bir detay olarak girelim buraya.
var, ölüp de hiç
Görmemek var, sevip de hiç öpmemek var. Bak çok güzel götümden uydurdum burayı. Net tuttu.
Sıradaki kısım nedir? Şimdi tahmin et.
görmemek var, baştan sona söylemek var, kıymet.
Adım diye sormadılar beni, iyi misin diye sormadılar ki. Ben ne bileyim bu şarkıyı ya.
Sanıyorlar, sanıyorlar.
Ellerim titriyor.
Ellerim titriyor, ah bir ateş basıyor, özlemek diyor ah.
Süre daralıyor. Cevabın nedir?
Of, bir ateş basıyor. Özlemek olmazsan olmaz.
Mastan olmaz, büyümez çiçeklerim, kur gibi tiken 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 gözlerini.
Büyümez çiçeklerim. Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz.
Ama ben bu kısmı bilmiyordum ki ya.
Doğru kişi yanlış zaman. Belki benim yanılsamam.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Gram bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum.
İsterim bir an ayrılmasam. O günden beri baygın kafam.
Vallahi zerre fikrim yok.
Dehama en pas bebeğin damartına.
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
Dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Tamam şimdi.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Sevgilim bize ne lazım? Aşk mı lazım? Dert mi lazım? Söyle sevgilim bize ne lazım?
Ayran
Nasıl ya? Aynısını söylüyordu kardeşim. Mandela efekt amına koyayım ya. Mandela efekt ya. Aynısını söylüyordu. Ayran içtik ne ya? Buray Baba. Babamın en sevdiği sanatçılardan.
içtik, ayrı düştük, gülmek istedi şu kara bahtım. Yok mu bir gün ferah
Ferah artık gitsem diyorum.
artık
Ya gülsem değil gitsem diyordu. Vallahi gitsem diyordu ya. Abi şarkının adı gitsem diyorum. Gitsem diyorum. Gitsem diyorum ya.
gülsem diyorum.
Bırak kabullen. Kabullenmekten başka çaren yok.
Sonraki kelimeleri hatırlayabilir misin?
Yok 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 yok.
Başka çaren yok. Yok yok yok. Küstürme kalbimi, hüzünlü vedayla.
Bırakmıyor hatıralar arıyor. Bu TikTok'tan biliyoruz baba bunu. TikTokçular edit yapıyor buna.
Bir sorsan halimi, daha da dibe batmaz. O can ki sevdası sonsuzumdur.
Aşktan bir kadehte
Aldığım her nefeste yıkıldım artık ben,
sevemem yeniden. Başıma gelenler.
Doğru cevabı bulmaya çalışın.
Dayı bir sus da hatırlayayım ya. Sen niye konuşuyorsun ya?
Başıma gelenler hep senden. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
De kimse sultan değil, hükümdar değil, verirgen değil. Bu sezerde kimse sultan değil, padişah değil.
Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Ha.
İçim yanar, içim kanar da.
Nar içim kanar da.
İsyan
Yan beni bu derde atan.
geriye bir avuç yalan.
Ben bak şarkıyı biliyorum, yanlış yerden yakalıyorum bak. Yanlış yerden <laughs> yakalıyorum. Bilerek yapıyor gibi hepsi yanlış çıkıyor ya.
Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Uçuyordun göklerde. Havan bir bakıma akıyordu.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Şu sözlerde. Şu sözlerde bak sonunu bildim. Başını uydurdum da götümden.
Tersine mehter bir ileri iki geri, şimdi bu halinle.
Naber? Gel senden ben bir haber merak ettim. Oraları biliyorum.
Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkım gerçeğim.
Belalım, aşkım gerçeğim, belalım. Nur gözlü yarınım, belalım.
Ben alım tek sevdiceğim, ben alım ah yaralım.
Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla.
Allah. Valla biz İsmail Baba'yı en son 90-60-90'da bıraktık. Ya da www.bombabomba.com. İsmail Baba orada kaldı bizim için. Devamı yok.
İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla. Başın ağrırsa
Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz üzerince, ışığından ne çabuk.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Bir yolunu buluruz güzelince, ışığından ne hayır.
Kaç tane şarkı sözünü doğru bildiniz yorumlarda bizim
Dayı sen bir sus bak.